Merhaba, ben Smolder. Ah, bu daha iyi. Hikayeyi biliyor herhalde. Tamam, tamam, uyandım. Ben kimseden emir almam. Ama yani ben de etrafı keşfetmeyi düşünüyordum zaten. İnsan kokusu alıyorum. Marinos'ta saldıran ejderha oynamayı çok özledim. Acaba yeni bebeği benimle oynar mı? Anne, kulaklarımın yanındaki ateşe ne deniyor? Ah, çok acıktım. Şöyle birkaç tombul gromp olsa da yesem. Bir gün çok güçlü olacağım. O zaman pişman olacaklar. Annem de merhaba diyor. Güzel. Dikkat. Ah, beklediğimden kolay oldu. Anne, daha bu sabah toplamıştım. Yoruldun mu? Anne ya, alt tarafı bir hikaye. Şimdi biz kanka mı olduk? Anne! Ya ama işim daha bitmemişti. Yuhu! Of ya, yiyemeyeceğim ne varsa güzel kokuyor. Oha, bunu gördünüz mü? Tamam ama hemen döneceğiz, söz mü? <laughs> Bak, insan oldum. Oha, yoksa bu Hayalet Krallığı'nın hükümdarı mı? Marinos'a anlatmam lazım. Anneciğim. Yeryüzü, gökler ve alevler. <laughs> Hepsine hükmetmek için doğmuşum. Mangala herkesi bekleriz. Kamaror'un kraliyet ailesi eskiden atalarıma yüzük hediye edermiş. Heh, o kadar büyük yüzükleri nasıl yapıyorlardıysa artık. Ah, rüyamda böcek avlarken bir tepeden aşağı yuvarlandım. Doğal olarak böceği ezdim tabii. Ama meğerse böcek şehirmiş. Oo, hemen oraya gidiyorum. Sadece bakıyordum. Sen şu ele emanet ejderlerinden misin yoksa? Ah, iyi ki annemi kimse anlamıyor. Ne diyorduk? Heh, teşekkür ederim. Denginle savaşmak nasıldı unutmuşsun galiba. <laughs> Yok bir şey. Ay, ben size eğleniyorlarsa küserim. Oyun bitti. Sonunda. Çifte kavrulmuş. Anne bak, hem insan hem de hayvan gibi duruyor. Azıcık yardım lazım. Uaa! Ejderhanın gücünden korkun. <laughs> Ha, tamam. <laughs> Başınız belada. <laughs> Annen sana yutamayacağın lokmayı ağzına alma demedi mi? Iy, yanık hiçlik bulamacı. Nasıl ya? Sen başlattın. Ah, çok uykum geldi.
Yakında eğlenceli bir şeyler var mı anne? Hapşı! Yakalayamazsın ki. Aa, o neymiş öyle? Anne! Yeni bulduğum arkadaşlarımla şurada biraz oynayabilir miyim? Ah, korkunç bir hayalet. <clears throat> En azından bu sefer ağaca düşmedim. Anne bu yaptı. Hayaletler ölebiliyor mu ki? Annem yemeğe çağırıyor. Yakaladım. Ah, İniş taktiklerine çalışmam lazım. Ateş! <laughs> Benim annem var ya, göreceğin en büyük, en güçlü ejderha ve seni kül edecek. Kanatlarım büyüdü. Ultra süper güçlü nefesimle hapşırınca bile ortalığı yakıp geçiyorum. Artık sadece sevimli bir yavru değilim. Hmm, şu zırhlı adam neden ejderha gibi kokuyor? Evet. Asil ejderhalar en kudretli ejderhalardır. Annem öyle diyor. Oo, sümüğüm aktı. Of, uçmak çok zor. Ah. Oluyor mu? Anne, anne, anne. Marinos'un kocaman bir sülalesi var. Bizim ailemizde ise sadece annem ve ben varız. Bir ara annem büyük anne Viper'dan bahsetti ama onu hiç görmedim. Ah, hadi Kamaror'a gidelim. Burası çok sıkıcıymış. Ben de bir şey alabilir miyim? Ne olur. Uf, şu ıvır zıvırlara bak. Bir gün öyle kocaman olacağım ki saklambaç oynarken ağzıma saklanabileceksin. <laughs> Oh be, durdu. Asil ejderhalar ne isterlerse onu yaparlar. Ha, kaçın! <laughs> Aptal faniler! Aa, herkes nereye gitti? Şimdi yandın. Aslında adım Ignacarius Giganterino Rex Lespex Ofirentis. Ama insan kankam bana Smolder diyor. Aa, ne yapıyorsun? Haha, gel bakalım. Burnum tıkanmış ya. Her şey benim oyuncağım. Annem seni yemememi söylüyor. Ama ben ondan daha hızlıyım. İmdat! Çok eğleneceğiz. Kudretli Smolder yolda. Kankam Marinos bana bir sürü hikaye anlatırdı. Hatta bir keresinde Hayalet Krallığı'nı anlatmıştı. Bak ne yapacağım. İşte karşınızda Kamaror'un görkemi dillere destan Ejderha Prensi ben. Oley! Yaşasın Smolder!
Hmm, küçük ve sevimli olanları üzmeyi sevmiyorum. Hapçı! Ho! Demek öyle. Anne, gördün mü? Ortalığı tüttürdüm yine. Anne, anne, tacına baksana. İşte geldi. <laughs> Ah, umarım iyi biri değilsindir. Yoksa kötü hissedeceğim. Senin kafanda neden bir taç var Aurelion Sol amca? Kimmiş en kudretli ejderha? Benmişim. Shyvana, niye kaba davrandın ki? Özür dilerim. <laughs> Wow! Ya, sevdim seni. İnsanlar çok tuhaf. Başta tombul ve minicik oluyorlar. Sonra göz açıp kapayana kadar incecik ve buruş buruş bir şeye dönüşüyorlar. Hadi canım, ben mi? <laughs> Haydi Smolder, haydi Smolder, haydi. Tamam, gidiyorum. Kadim ejderhaların olayı ne? Yaşlı olmaları mı? Ho! Hiçbir fikrim yok. Böyle saçılınca daha güzel oldu. Yahu! Saklambaç mı oynuyoruz? Annem seni oyunun kaynak kodundan bile silecek. İşte daş düşmanım. Ay tamam, onu sevmiyoruz. Hapşi! Pençelerimi sağlam yere basmam lazım. Annemin hep söylediği gibi. Başardım. Bundan istiyorum. Cız oldun. Bir keresinde bir hapşırdım. Koca orman yanıverdi. Harbiden ya. Marinos'un dediğine göre insanlar asil ejderhaların soyu tükendi sanıyormuş. Keşke yanıldıklarını göstermeme de izin verseler. Git buradan! Yeni arkadaşlarıma sevdiğim bütün oyunları öğreteceğim. Mesela tahsildarcılık. Onlar etraftan parlak şeyleri toplayıp bana verecekler ve hepsi benim olacak. Oyun oynayalım mı? Yakaladım! Anne, kaybolduğumda beni küçük ve tatlış bir adada araman ama o adanın yanlış adı olması çok komik değil mi? <laughs> Vay be! İnsanları nasıl bu kadar iyi taklit edebiliyorsun Shyvana? Anneciğim gerçekten ben bulduğumda böyleydi. Neden kimse bana giyinmemiz gerektiğini söylemedi? <coughs> İyi hissetmiyorum. <laughs> Dünyada sesini duymayan kalmadı anne. Ah be! Tamam. Aa, olamaz. Kulemiz yıkıldı. Aa, hayır. Ateş sever misin? Olamaz. Ejderha! Aa, kaçın! <laughs> Wow! <laughs> Ha! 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 Ah! Hapsa! Ho! Ho! Ah! Ya! Ha! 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 Ha!